Değerli velilerimiz ve sevgili öğrenciler, hepinize merhabalar. Ben Atatürk Üniversitesi Özel Vakıf Okulları Beden Eğitimi Öğretmenlerinden Muhammed Emre Özkan. Malumunuz yaklaşık üç haftadır e, ülkemizin bulunduğu bu süreçten dolayı hepimiz evimizdeyiz. Bununla alakalı sizlere evimizde vücut ağırlığı ile yapılabilecek bazı egzersizler hazırladık. Hep birlikte bunlara başlayalım. İlk hareketimiz koşu bandında başlıyormuş gibi ısınma hareketimiz. Bu arada e, bir özür dileyerek araya gireceğim. Bazı hususlarımız var egzersizlerle ilgili. Bir, kronometrelerimizi telefonlardan açıp yanımıza alıyoruz. Bir diğer husus, egzersizlerde nefes alışverişini e, özellikle kontrol etmemiz gerekiyor. Ve en önemli hususlardan bir tanesi de lütfen hareketleri, egzersizleri yaparken e, aynı benim tempomda, aynı yavaşlıkta ya da aynı hızlı tempoda yapmanızı rica ediyorum. Kronometrelerimizi öncelikle açıyoruz. İlk hareketimiz sprint hareketi dedik. Koşu bandında koşuyormuş ya da e, yürüyormuş gibi başlayacağız. kırk beş saniye yapacağız hareketimizi. Hazırsak hareketimize başlıyoruz. üç, iki, bir. Yavaş tempoda başladık. Evet, yavaş yavaş, yavaş yavaş nabzımızı düşürüyoruz. İlk hareketimizi bitirdik. Direkt durmuyoruz. Dinlenmelerimizi aktif yapıyoruz. Aktif dinlenme şu. E, hareketi bitirdikten sonra direkt durup ya da oturmuyoruz. Olduğumuz yerde küçük adımlar atarak, olduğumuz yerde yuvarlak küçük daireler çiziyoruz. Bu arada e, her hareketimizde arada otuz saniye dinlenme yapacağız. Bu dinlenmelerde bir sonraki hareketin e, başlangıç ve bitiş aşamalarını göstereceğim sizlere. E, ikinci hareketimiz yıldız diye tabir ettiğimiz hareket. Başlangıç olarak gösteriyorum. Bacaklarımızla birlikte yukarı doğru sıçrayıp el ve bacaklarımızı aynı anda açıp hareket ettiriyoruz. on saniye sonra bu hareketimize de hep birlikte başlayacağız. Bu hareketimizin de e, süresi de yine aynı kırk beş saniye olacak. Hazırsak başlıyoruz. üç, iki, bir.
Hareketimizi tekrar yavaşlattık. Hemen durmuyoruz. Az önce söylediğim gibi aktif dinlenme yapıyoruz. Evet, bu hareketimizde de otuz saniye dinlenmemiz var. Bir sonraki hareketimiz jump squat dediğimiz sıçrama hareketi. Bunda da tekrar e, tekrar sayısı olarak değil de bunu da e, süreyle yapacağız. otuz saniye yapacağız bu hareketimizi. E, bu harekete başlamak için on saniyemiz var. Onun da hemen başlangıcını gösteriyorum. Ba- omuz, e, bacaklarımız omuz genişliğinden biraz daha fazla açık. Vücudumuz birazcık dizlerimiz bükülü, vücudumuz dik. Ellerimiz önde. Hareketimiz sıçrama, parmak ucunda. Düştükten sonra tekrar aynı pozisyona geliyoruz. Hareketimiz bu. Hazırsak hareketimizi hep birlikte başlıyoruz. üç, iki, bir. Evet, bu hareketimizi de bitirmiş oluyoruz. Bu arada bu yaptığımız hareketler ısınma hareketlerimizdi. Daha fazla kardiyo hareketimiz var. Haftalarda bunları da umarım inşallah sizlerle paylaşabiliriz. Şimdi küçük açma ve germe hareketi yapacağız. Stretching dediğimiz hareketler. Bu hareketlerin amacı e, aktif hale getireceğimiz kas gruplarını daha önceden egzersizlere hazırlamak olacak. İlk hareketimiz ellerimizi birleştirerek yukarı doğru esneme yapıyoruz. Evet, sağa doğru esneme yapıyoruz. Sol tarafa doğru esneme yapıyoruz. Evet, öne doğru bir esneme yaptık. Evet, kollarımızı e, zıt bir şekilde aşağı ve yukarıya açıyoruz. Hareketi yaparken parmak ucunda yukarıya doğru esniyoruz.
Evet, diğer hareketimiz yine ellerimizle aynı şekilde bu sefer çapraz zıt şekilde ellerimizi X harfi çiziyormuş gibi açıyoruz. Evet, e, şimdi oturarak bacak egzersizlerimizi yapacağız. Bir su molası verelim. Evet, şimdi bulunduğumuz yere oturarak bacak egzersizleri yapıyoruz. Bacaklarımız birleşik. Parmak ucumuzu kendimize doğru çekip esneme yapıyoruz. Evet, bacaklarımız açık. Sağ bacağımıza esneme yapıyoruz. Evet, sol bacağımıza. Evet, ellerimiz birleşik, önde esneme yapıyoruz. Gidebildiğimiz yere kadar gidiyoruz arkadaşlar. Evet. Isınma hareketlerimizi bitirmiş bulunuyoruz. Dediğim gibi kısa ve başlangıç seviyesi olarak vücut ağırlığıyla egzersizlerimizi yapacağız hep birlikte. İleriki haftalarda e, egzersizlerin seviyesini sürekli artırarak inşallah sizlerle olup devam edeceğiz. Şimdi bölgesel egzersizlerimiz var. E, egzersizlerimizin öncesi alt karın ve e, üst karın kısımlarını çalıştıracağız hep birlikte. Yine bunları da tekrar sayısıyla yapacağız. Ee, kolay plank hareketimiz var. Önce gösteriyorum. Dizlerimiz yerde. Ayaklarımızı birleştiriyoruz. Dirseklerimizi yere koyup yirmi beş saniye bekleyeceğiz. Burada önemli olan şey kafamız dik olacak, vücudumuzun düz olması gerekiyor. Kronometrelerimizi hazırlıyoruz. Evet, üç, iki, bir. Evet. Kolay plank hareketimiz bitti. Şimdi aynısının şınav olanını, push up diye tabir ettiğimiz şınav olanını yapacağız. Onda da aynı dizlerimiz yerde olacak, ayaklarımız bağlı olacak. Bundan sonraki harekette ise push up ve e, plank hareketini birbirine bağlayacağız hep birlikte. Dizlerimiz tekrar yerde, ayaklarımız birleşik, ellerimiz omuz genişlik.
Yavaş inip yavaş çıkacağız hareketimizde. Bu harekette tam on tekrar yapacağız. Süreyle değil, on tekrar şeklinde. O yüzden yaptığımız e, her hareketi sayalım lütfen. Hazırsak başlıyoruz. üç, iki, bir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Bir on beş saniye dinleniyoruz. Su içiyoruz arkadaşlar hep birlikte. Bir sonraki hareketi ben bu arada anlatıyorum. Siz suyunuzu içerken. Bir sonraki harekette yine aynı kolay plank pozisyonunda başlıyoruz. Şınav pozisyonuna geçip tekrar plank pozisyonuna geçeceğiz. Bunu da on tekrar olarak yapacağız. Bunun da hemen hareketin başlangıcını sizlerle paylaşıyorum. Tekrar dizlerim yerde, ayaklarım birleşik. Plank pozisyonunda başladım. Şınav pozisyonuna gelip tekrar plank pozisyonuna düşüyorum. Bu yaptığım işlem bir hareket olarak sayılıyor. Toplam on tekrar yapacağız. Evet, hazırsak egzersizimize başlayalım. Plank pozisyonunda başlıyoruz. üç, iki, bir, iki. Evet, plank ve şınav hareketimizi de bitirdiğimize göre bir sonraki egzersizlerimize geçiyoruz. Bu egzersizlerde de alt karın egzersizi yapacağız. Yine bunda da bazı hareketlerimizde kardiyo hareketli, hareketlerimiz var. Ee, şimdi hazırlanıyoruz. on beş saniye dinlenmemiz var. Tekrar su içiyoruz. Ee, bu arada egzersizleri yaparken nefes alışverişinizi lütfen kontrol edin ve su içmeyi unutmuyoruz. Evet, hareketimizin başlangıcını anlatıyorum. Bulunduğumuz zemine oturuyoruz. Ellerimiz yanımızda sabit. Ayaklarımız bir karış havada olacak. Dizlerimizi yavaşça karnımıza doğru çekip yarım mekik çekeceğiz. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Bu hareketin tekrar sayısı bu arada on beş. Hazırsak başlıyoruz. üç, iki, bir.
Evet. Hareketimizi on beş tekrar yaptıktan sonra şimdi bir sonraki hareketimize geçeceğiz. Bir sonraki hareketimizde aynısı, sadece hareketi üç ayrı bölüme ayırıyoruz kendi içimizde. Ee, buna, bunun için de bir on saniye dinlenmemiz var. Yine aktif dinlenme. Dikkat ettiyseniz her hareketten sonra ayağa kalkıyorum ve aktif dinlenme yapıyorum. Oturarak, egzersiz halinde oturarak dinlenme yapılmaz. Evet, hazırsak diğer hareketi gösteriyorum. Aynı şekilde oturdum. Yine ayaklarım yerden bir karış yukarıda olacak. Sadece hareketi üçe böleceğim. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Hareketi üçe böldük. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. üç, iki, bir. Evet. Bu hareketimizi de tamamladık arkadaşlar hep birlikte. Ee, bir sonraki hareketimiz yine aynı yerde olacağız. Ellerimiz yerde, ayaklarımızı eş zamanlı bir şekilde hep birlikte hareket ettireceğiz. Yine aynı şekilde aktif dinleniyorum. Onar saniye, on beşer saniye lütfen siz de evde yaptığınız her egzersizlerde dinlenme verin kendinize ve su molası verin. Bir sonraki hareketi hemen öncesini anlatıyorum size. Yine aynı ellerimiz yerde olacak. Bacaklarımız düz. Birazcık yerden kaldırıp yukarı ve aşağı hareket ettiriyorum. Bu hareketimizi de on beş saniye boyunca yapacağız. Ne kadar hızlı yapabilirsek o kadar faydalı olur hareket. Hazırsak başlayalım. üç, iki, bir. Evet. Bu hareketimizi de yapıp bitirmiş olduk. Lütfen tekrar tekrar belirtiyorum. Egzersiz esnasında dinlenmeniz, nefes alışverişiniz ve su tüketiminiz lütfen çok e, faydalı ve pozitif olsun. Bir sonraki hareketimiz iki tane kardiyoya bağlı egzersizimiz var. Ondan sonra inşallah bugün e, egzersiz sayımızı bitiriyoruz. Bir sonraki yayında tekrar hep birlikte olacağız. Şimdi e, iki tane egzersizimin bir tanesini sizlerle hemen paylaşıyorum. Tekrar şınav pozisyonundayım. Bu sefer kolay şınav değil.
Normal şınav pozisyonunda kaldım. Olabildiğince lütfen vücudumuzu düz tutalım. Dizlerimizi kendimize doğru çekiyoruz. Karnımıza doğru. Bu egzersizi de yaklaşık otuz saniye boyunca yapacağız. Çok hızlı yapmamıza gerek yok. Yavaş yapalım. Hareketin faydasını görelim. Evet. Hazırsak hep birlikte başlayalım. üç, iki, bir. Evet. Tekrar aktif dinlenme yaparak on saniye kendimize dinlenme veriyoruz. Ve bir sonraki hareket ise tekrar şınav pozisyonunda bu sefer bacaklarımızı e, yan tarafa doğru açıyoruz ve sonra egzersizlerimizi bitiriyoruz hep birlikte. Hareketi önce ben sizle paylaşıyorum. Ellerim yerde sabit, bacaklarım birleşik, vücudum dik. Açıp kapıyorum bacaklarımı. Bu hareketi de yaparken hep birlikte otuz saniye yapacağız. Son hareketimiz, e, tekrar söylüyorum, bir önceki hareket gibi yavaş yapıyoruz. Bunu da hazırsak buna da başlayalım. Evet. üç, iki, bir. Evet. Siz değerli velilerimiz ve sevgili öğrenciler. Umarım egzersizler sizler için faydalı olur. Bu egzersizleri hafta içi tekrar ve set sayılarını artırarak evinizde hiçbir alet kullanmadan kendiniz yapabilirsiniz. Bu arada saat üçte Demet Hocam'ın e, görsel sanatlar etkinliği var canlı yayında. Hepinizi ona davet ediyorum buradan. Sizleri çok seviyoruz. Biz Atatürk Üniversitesi Özel Vakıf Okulları olarak sizlere evde kal, sporsuz kalma diyoruz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı hafta sonları.